Biz Senfoni Garden'ı ilk gördüğümüzden beri böyle ben aşık oldum. Yani çok güzel geldi bana. Benim hep böyle köy düğünü gibi bir hayalim vardı. İşte bu ışıklar, ambiyans falan bana onu yaşattı. Etrafındaki ağaçlıklar olsun. Çok güzel bir ortamı var. Gerçekten bir düğünü çok böyle güzel bir noktaya çıkartıyor. Burada olmaktan çok mutluyduk. Buranın havası bize çok güzel, enerjisi çok güzel geldi.
Evet.
Şaban Bey'e de teşekkür ediyoruz ayrıca. O da bizimle ilgilendi. Buraya daha önce ilk geldiğimizde de böyle ışıklıydı. Öyle görmüştük zaten. Bence buranın çok fazla bir eksik ya da artı konulabilecek bir durumu yok.
Evet.
Kendi hali o kadar çok güzel ki bu sadelikle bence çok şık bir düğün yaptık.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Yani biz birçok kır düğünü mekanı gezdik.
Evet.
Yani kır düğünü mekanı olduğunu iddia eden yerler gezdik aslında. Burası gerçekten kır düğünü mekanı. Yani gerçek anlamda kır düğünü yapılabilecek bir yer burası. Hem ambiyansı, konsepti, her şeyi çok uygun. Yani çok güzeldi. Misafirlerimiz çok keyif aldılar. Hepsinden çok olumlu tepkiler aldık. Yani birçoğu bana çok güzel bir yer seçmişsin dedi gerçekten.
Hı hı. Ben seçtim bu arada.
Evet, o seçti ama benim de biraz payım var canım.
<laughs>
Şimdi ben de tamam olsun filan dedim yani.
Var var tabii.
<laughs> Evet, çok güzel bir yerdi yani, evet.
Hepsi çok beğendi burayı. O yüzden mutluyuz. İyi ki burayı yapmışlar. Yani biz de bu yüzden burada olmuşuz iyi ki.
Evet.
O yüzden düğünümüz çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüm ekibe çok teşekkür ediyoruz.
Şaban Bey'e, ekibine, herkese.
Yani hem fotoğraf için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok iyi oldu. Yemekler çok iyiydi. Mekan çok iyiydi. Organizasyon çok iyi ilerledi. Gerçekten çok iyi oldu. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Müzisyen arkadaşlarımıza, DJ'lerimize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Güzel eğlendik. Herkes elinden gelenin fazlasını yaptı. Bizi mutlu etti diyelim. Ve çok mutlu olduk biz. Çok teşekkür ediyoruz.